Cahit Özdemir'in kaleme aldığı İki Cihan Saadeti için Tasavvuf başlıklı yazıyı sunacağız. Tasavvuf, özü itibarıyla gönül alemimizin selim bir hale gelip, marifetullah ve muhabbetullah'tan hisse alacak bir seviyeye ulaşabilmesi ve bu sayede ilahi vuslata medar olabilecek bir kıvama gelebilmesidir. Tasavvufun hepsi de birbirini tamamlayacak mahiyette çeşitli tarifleri yapılmıştır. Bu muhtelif tariflerin ortak yönleri itibarıyla tasavvuf, müminlerin iç alemini düzelterek onları manen tekamül ettiren, kulu ahlakı hamideye erdirerek Hakk'a yaklaştıran ve bu surette de marifetullah'a ulaştıran bir ilimdir diyebiliriz. Allah Teala her an kuluyla beraber ve ona şah damarından daha yakındır. Bu cümleden olarak insanın da her an o Celle Celaluhu ile beraber olması iktiza eder. Bu hususta alakalı bir menkıbe şöyledir. Bir vaiz, kürsüde ahiret ahvalini anlatmaktaydı. Cemaatin arasında Şeyh Şibli Hazretleri de vardı. Vaiz Efendi, Cenab-ı Hakk'ın ahirette soracağı suallerden bahsederek, ilmini nereden kullandın sorulacak. Malını mülkünü nereden kazanıp nereye harcadın sorulacak. Ömrünü nasıl geçirdin sorulacak. Harama helale dikkat ettin mi sorulacak diye hepsi de son derece mühim olan pek çok husus saydı. Fakat bu kadar tafsilatlı izaha rağmen meselenin özüne dikkat çekilmemesi üzerine Şibli Hazretleri yumuşak bir üslupla vaize seslendi. Ey vaiz efendi! Suallerin en mühimlerinden birini unuttunuz. Allah Teala esas şunu soracak. Ey kulum! Ben seninleydim. Sana şah damarından daha yakındım. Fakat sen kiminleydin? Buradan da anlaşılacağı üzere tasavvuf, her an Allah Teala ile beraber olma, ihsan makamında bir kulluk ve İslam'ı aşkla yaşama talimidir. Gözlerim uyur fakat kalbim uyumaz buyuran, her anı dua ve niyaz hali olan Peygamber Efendimiz bizatihi tasavvufun en mükemmel temsilcisidir. Bu cümleden olarak ana kaynaktan akan ilahi feyz, onunla aynileşme ve ona feda olmak gayretindeki Selef-i Salihin hazeratı ve teselsülen onları takip eden hak dostu salih kulların teşkil ettikleri altın silsileyle kıyamete kadar yanık gönülleri ihya etmeye devam edecektir. Kalbin kemalatı ile alakalı olarak Kur'an-ı Kerim'de kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur buyrulur. Bu münasebetle gönül ehlince ihdas edilen tesbihat esası, kalbin malayaniden kurtulup tasfiyesi ve tekamülüne yöneliktir. Bu cümleden olarak virdi olmayanın varidi olmaz denilmiştir. Dünyaya nispet edilerek çeşitli ithamlara maruz kalan tevazu ve mahviyet abidesi tasavvuf önderlerinin nazarında dünya saltanatının bir pul kadar değeri yoktur. Allah Teala'ya salih bir kul olabilmeyi gaye edinen o mübarek zevat, kendilerini o Celle Celaluhu'nun kullarına hizmete vakfetmişlerdir. Anadolu'muzun gönül sultanlarından Mevlana Hazretleri bu keyfiyeti şöyle ifade buyurur. Ben kul oldum, kul oldum, kul oldum. Ben aciz kul, kulluğumu ifade edemediğimden utandım ve ben başımı önüme eğdim. Her köle azat edilince sevinir. İlahi bense sana kul köle olduğum için sevindim. İlahi aşkla böylesine dolu olan Mevlana Hazretleri, ölümü de aşıkın maşuka kavuşması yani şeb-i arus olarak vasfeder. İnsanın tevazu, müsamaha, fedakarlık, diğerkamlık gibi faziletlerle kemalata erdiren tasavvuf, cemiyette birlik ve beraberliğin harcı, fertte de iman salabetinin gıdasıdır. Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruhu Hazretleri bu içtimai hususiyeti, alem buğday, ben saman, herkes yahşi, ben yaman diye hulasa buyurur. Siyasi bir güç olma hırsıyla yabancı istihbarat teşkilatlarına alet olma derekesine düşen kibir kumkumalarınınsa tasavvufla hiçbir alakası yoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, müminin firasetinden sakınınız çünkü o Allah'ın nuruyla bakar buyurur.
Mümin hamakat ehli değildir. Firasetiyle böyle tuzaklara düşmemelidir. Nimete şükür, musibete sabır ve tahammül müminin şiarıdır. Nitekim içtimai araştırmacılar, Sovyetler Birliği diktatörlüğündeki Müslümanların her türlü zulüm ve şiddete rağmen yetmiş yıl boyunca dinlerini kaybetmeden dayanmalarının tasavvuf sayesinde olduğunu kaydetmişlerdir. Musa Topbaş Kuddise Sirruhu Hazretleri, kulluk idrakinin ve tasavvuf yoluna mensubiyetin şükrünü şöyle ifade buyurmuştur. Cenab-ı Hak bizi elhamdülillah kendine kul yapmış, Habibi edibine ümmet yapmış, bizi bu güzel ve âli yola sevk etmiş. Bundan büyük bir saadet mevzu bahis olamaz. Tefekkür edilirse kainatın sonsuzluğuna nispetle insan bir hiç mesabesindedir. Ancak nefs taşıyan insan için bunu idrak edebilmek hiç de kolay bir mesele değildir. Bu cümleden olarak kamil insan odur ki bu keyfiyetle hallenebilsin. Altın silsileden Esat Erbili Kuddise Sirruhu Hazretlerinin tevazu ve mahviyet haliyle alakalı bir hatıra şöyledir. Bir müderris efendi intisap etmek niyetiyle Esat Efendi Hazretlerine gelip, "Zamanımızın en büyük kutbu sizmişsiniz. Sizden manevi ders almak istiyorum," der. Fevkalade mahcup olan Esat Efendi Hazretleri şöyle cevap verir. Estağfirullah Hoca Efendi, siz ilim erbabısınız. Bu ümmetin en büyüğüne Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a bile imanla ölme garantisi verilmemişken bu acizin son nefeste durumu ne ola ki? Nerede kaldı şeyhliğimiz, kutupluğumuz? Oturup halimize, akıbetimize ağlayalım, der ve cevaptan etkilenen müderris efendi ile beraber bir süre ağlar. Kelam-ı kibarda hayatın gayesi ilahi murada atfen kesbi kemal edip seyri cemale ermek olarak tebarüz ettirilir. Musa Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri, ibadetin keyfiyetiyle alakalı olarak, ibadet insanı cennete götürür, tazimle yapılan ibadetse insanı Allah'a götürür buyurur. İbadetin feyz ve bereketini çoğu zaman tazime bağlardı. İlim ve teknolojideki büyük gelişmelere rağmen dünya hızla bir cahiliye karanlığına gömülüyor. Hevasını ilah edinen muhterisler elinde gittikçe daha yaşanamaz bir hale getiriliyor. Zalimlerin cenderesinde kıvranan insanlık, ruhaniyetin huzura kavuşacağı rahmet iklimine muhtaç.
Kamil insan modelinin iki farik vasfı vardır. Tazimli emrillah, yani Allah'ın bütün emirlerini büyük bir huşu, vecd ve istiğrak halinde ifa edebilmek, şefkat ala halkillah, yani Allah'ın bütün mahlukatına merhamet ve şefkat göstermektir ki, rahmet iklimi ancak tasavvuf yolunun bir icabı olan bu esasla hayat bulabilir.